Bizi inançlarımız mı yönetiyor, bilgi mi yönetiyor? Bilgi çağındayız, bilgiye çok kolay ulaşıyoruz. Bir örnek vereceğim. Kadın doğum asistanı bir hasta, vajinismus. Kadın doğum asistanı ne demek? Vajinanın nasıl çalıştığını biliyor, cinsel organların nasıl çalıştığını biliyor. Oradan bebeği çıkartıyor. Günde belki otuz kırk tane çalıştığı hastanede doğum yaptırıyor. Ama korkuları var. Derin utançları var. Korku nereden geliyor? İşte bulunduğu, yetiştiği ortamdan, kişisel tarihinden, belki de geçmişten gelen bir korkusu var veya utançları var.
Bastırmışlık da diyoruz.
İşte bir şekilde sonuçta iç ses ona diyor ki bu alana girme. Şimdi iç ses ne diyorsa biz o şekilde davranıyoruz. Eğer bilinçli olarak bunu dönüştürmezsek, dönüştürmek dediğinizde öyle. Yani sorumluluğumuz aslında geçmişten gelen bilgiyi artık yanlış olduğunu fark edip şu anki bilinçle dönüştürmeliyiz.
Evet.
Bu bizim kendimize karşı sorumluluğumuz, gelecek nesle karşı sorumluluğumuz. Çünkü o kadın dönüştürmezse bu bilgiyi kızına aktaracak.
Peki o dönüştürme bizzat kendi mi yapacak?
Aktarım kendi yapacak,
Evet.
Yani bir destek, hı, bir psikoloji yardım.
gerekirse yardım alacak, gerekirse yardım alacak. Ama sonuçta bir bilinçle bunun dönüştürülmesi lazım. Hı hı. Ve bütün davranışlarımız böyle aslında. İşte yaşamla ilgili kaygımız, anne baba kaygılıysa, o kaygı beni yönetiyorsa, ki genellikle yönetiyor. İşte doğumla ilgili mesela kaygı yönettiği zaman nedeni bilinmemiş infertilite oluyor. Kadın geliyor, çift geliyor, hiçbir problem yok, erkekte yok, kadında bir problem yok. Nedenini bilmiyoruz diyoruz. Biraz duygu dünyasıyla çalışmaya başladığımızda, iç sesine geliyor, onu anlamaya başladığımızda doğumla ilgili korkusu var. İyi bir anne olacak mıyım telaşı var. Anne olursam özgürleneyim, kısıtlanır mı kaygısı var. Değişik değişik kaygılar olabiliyor. Beden diyor ki tamam, hiç merak etme, ben seni o alana sokmam. Bedenimiz çok ilginç çalışıyor. Ben hala böyle her hastada hayret ettiğim şeyler oluyor.
Evet.
Yani biz güya biz tercih ediyoruz. Güya biz bir şeyler yapıyoruz. Güya biz bedene bir form vermeye çalışıyoruz ama bedenin o en derin yapısıyla, bilinçaltıyla, kendi kurgusuyla, o yapılanmasıyla bir uzlaşı sağlamazsak, bilinçli akılla bilinçaltı akıl aynı düzleme gelmezse bedende hiçbir şey değişmiyor.
Evet.
O kadın ne yaparsanız yapın, ben gördüm on bir kere tüp bebek yaptırmış, gebe kalmamış. Dedim ki ne hissettin? Hani bana geldiğinde on bir kere tüp bebek yaptırmış, gözüken hiçbir problem yok ve gebelik yok.
on bir kez tüp bebek yapmış.
Oysa çocuk istemiyor.
Dedim ki ne hisset?
Ya vücut mu istemiyor? Yani
Korkular da.
Söyleyeceğim, söyleyeceğim.
psikolojik mi?
Dedim ki ne hissettin? Hani biz transfer yaptıktan sonra on iki gün sonra gebelik testi istiyoruz ve işte negatif geldi. Ne hissettin? Her seferinde dedim ki oh çok şükür.
Hmm.
Ya.
Şimdi bir tarafı ya en derin tarafı istemiyor.
Ya.
Şimdi en derin tarafı istemiyor ama bir tarafı da istiyor. Zaten sıkıntı o çatışmalardan oluyor. Annem babam bunu dedi, benim bilinçli aklım bunu diyor.
En derin korkularım bunu istiyor ama toplum bunu istiyor, kocam bunu istiyor, ben bunu istiyorum. Böyle bir çatışma olduğu zaman beden ne yapıyor? En güvenli alanda beni tutuyor.
Hmm.
Evet.
En güvenli alan ne?
Ya ben o çocuğa nasıl bakacağım gibi gibi.
Gibi. Mesela bir hastam vardı, çok ilginç, diyor ki babam öğretmendi ve benim başarılı olmamı çok istiyordu. Onun sınıfındaydım. Ve bana ders çalışır, çalıştırırken e, şiddet uyguluyordu, beni aşağılıyordu. Ya benim çocuğum olursa ben ona öyle davranırsam.
Hmm.
Şimdi annelik içgüdüsüyle çocuğuna kötü davranmak istemiyor ama korkusu var ya kötü davranırsam. Beden diyor ki merak etme, ben seni hiç o
Ben hallederim.
Evet.
korktuğun alana sokmam. Mesela cinsel problemler de öyle, utanç var, derin utanç var. Beden diyor ki sen hiç merak etme, ben sokmam seni o alana.
Biz bunu aslında literatürde e, geçmiş bir e, vaka da var. Anna O vakası diyoruz. Biz buna konversif belirti olarak da değerlendirebiliyoruz. Burada mesela bir örnek üzerinden anlatayım. Anna O vakasında şu oluyor. Bir genç kız, e, babası yaşlı ve yatalak, ona bakmak zorunda ve bu yüzden de hiçbir hayatı yok. Dışarı çıkamıyor, evlenemiyor. Sadece babasına bakıyor ve bakım veriyor. Çünkü altını temizliyor, yemeğini o yediriyor. Ve bir gün yani kırsal bir kesimde yaşıyorlar, eve bir yılan giriyor. Ve e, Anna o yılanı görüyor ve babasına doğru gittiğini fark edip aslında yılanın babasına gitmesine engel olması gerekiyor. Ama kısmi bir felç geçirerek aslında beden ve vücut sistemi
Hmm.
Savaş kaç dol.
kilitlenerek aynen öyle ne oluyor?
Ya.
Babasının yılanın, yılanın babasına gitmesine engel olamıyor. Ve orada kısmi felç aslında babası öldükten sonra açılıyor. Biz bunu aslında konversif belirti diyoruz.